Oyunun sonu yok mu dayı? Ne yapsam altından başka bir şey çıkıyor. Ölüm mü oyunun sonu?
Olur mu Ali kardeş? Asıl oyun orada. Bunlar alıştırma.
Kendimi kandırıyorum değil mi? Boşuna uşaklık ediyorum sana. Kaseti falan vermeyeceksin bitirince. Cengiz'den sonra sıra bende aslında.
Bu iş zor Ali kardeş. Bu işin altından kalkamazsan Cengiz'den önce sıra sana gelecek.
Sen istesen şak diye bitirirsin bu işi. Bana gerek yok. Benden iyisini bulursun anında.
<laughs> Bulurum, bulurum.
O zaman niye ben? Madem benim yapmam o kadar zor, niye ben o zaman dayı?
Çünkü sen Ali kardeş, sen adam öldürmeye alışıksın. Öldürüp arkadaşlarının üstüne atmaya alışıksın. Hadi git, hadi. Hadi. Yap.
O benim düşmanım değil ki. Benim düşmanım sensin.
O senin düşmanın değil Ali kardeş. O senin avın. Ben senin düşmanın değilim Ali kardeş. Ben senin sahibinim.
Senin işini bitirmem lazım. Paraymış, kasetmiş, hepsini seni bu herife vermem gerek. Ne duruyorsam.
Çünkü kardeş benden korkuyorsun.
Kimseden korkmam ben.
Korkuyorsun. Ömer'in hayaletinden korkuyorsun. Bahar yanına gelince ondan korkuyorsun. Fazla yaşayıp yalnız ölmekten korkuyorsun. Ramiz dayı gözlerinin içine bakınca Ramiz dayıdan korkuyorsun.
Utanılacak bir şey değil Ali kardeş. Herkes bir şeylerden korkar.
Sen neden korkuyorsun peki?
Ben neden korktuğumu öğrendiğin gün senden korkarım yeğen. <laughs> Hadi hadi, hadi yap işini, bitir şu işi. Hadi Ali kardeş.
Eyvallah dayı.
Bugün tarih kendini tekrar ediyor. Bugün tarih kendi yanlışını düzeltiyor.
Ona değil. Ya oraya ya buraya bak.
Bugün başka yere bakmam zaten. Bugün sadece burası var. Bugün sadece sen varsın. Bugün sadece mutluluk var.
Güzelmiş. Neymiş bugünün farkı?
İnsan geçmişteki bazı günlerini geri alabilecekmiş gibi yaşar ya. Ben bundan sonra geçmişe dönmeyeceğim artık.
Peki o sevdiğin kadın ona ne olacak?
Hepsi. Bana acı veren bütün anılarım bugünden sonra geride kalıyor. Gel yanıma.
Ne var, ne oldu?
Bakıyoruz şimdi abi.
Git bak, çabuk bak. Kapımın önünden ayrılma ama oradan bak, uzaktan bak.
Tamam abi, kapıdayım ben.
Yeter ulan. Her günde biri gelmez ki.
Bu son. Söz.
Sen öbürü gibi değilsin. Rahatsın. Elin alışık o alete. Ne dersin? Atlar da öldükten sonra gidiyorlar mıdır bir yere? He? Asena'ma kavuşurum belki.
O kadar değil ki Kandıralı. Koy kafanı şu yatağa. Koy.
Ne söylersen vazgeçersin.
O kolay. Ramiz dayıyı halledecek bir şey söyle. Bırakayım seni. Bence de.
Ulan dayı. Ulan Ezel. Ulan Cengiz. Ulan Ali. Öldürdün lan kendini. Öldürdün lan. Böyle ölünür mü lan? Ha? Bu mudur lan Kerpeten Ali'nin sonu? Ha? Hani zengin olacaktın? Hani baharı kapacaktın? Hani gidecektin lan buralardan? Ha?
Gidiyoruz ha buralardan. Eyşan hatırlıyor musun? Senle ikimiz ne çok eğlenirdik. Nasıl gülme krizine girerdik.
Ben bir de pişmanlık duyardım. Mutlu olmaya hakkım yok gibi. Onca şey yaptık, bir de bütün gün gülüyoruz.
Saçmalama, çok güzeldi. Gelip geçene puan verirdik. Sonra arabayı alırdık. Kaybolup kaybolup dururduk. Sonra bir kaybolduk yolda. Bir daha bulamadık birbirimizi.
Cengiz,
Eyşan, benim seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun? Canı da. Hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum ben sizinle.
yeni mi anladın?
Hı hı.
Yeni anladım. Eyşan, ben kaybolmuştum ama yolumu buldum. O kadar mutluyum ki bugün. Bir kereliğine sarıl bana. Birbirimizi hiç bırakmayacakmışız gibi. Biliyorum sen bana hiç aşık olmadın. Ama bir kereliğine. Benim sana olan aşkımı kabul eder gibi. Bir kerecik. Sarıl bana.
Kes sesini. Ya da dur lan. Konuş lan. Konuş Ömer. Dinliyorum.
Yolun sonuna geldin.
Öyle oldu kardeşim.
Ramiz dayı fena harcadı seni.
Öyle oldu.
Bekliyorum. Öbür tarafa geldiğinde iki çift lafım olacak sana. Bekliyorum.
Yoldayım arkadaşım. Geliyorum. Kapıyı kırdılar mı bitti bu iş. Zaten çok özledim seni.
Geldim abi. Gidelim.